E, bu olay e, kamuoyunda Seçil Erzan vakası olarak adlandırılan ve bilinen e, vakanın, bir davanın aynısıdır. Yalnız burada e, müştekiler değişmiştir ve şüpheliler değişmiştir. Olay aynıdır. Aynı sistem üzerinden ilerlemektedir. Bu sistemin ismi e, uluslararası anlamda Ponzi dolandırıcılık sistemi olarak adlandırılır. E, Ponzi dolandırıcılık sistemi e, kişilere kısa vadelerde e, iyi kazanç sağlayacağı şeklinde vaatler verilerek e, elde edilen bir e, haksız kazanç anlamındadır. Yaklaşık bir yıldan beri Denizli Cumhuriyet Başsavcılığı ve Denizli Dolandırıcılık Şubesi bu konuyla ilgili çok iyi bir şekilde ilgilenmektedir. MASAK raporu gelmiştir. MASAK raporunda bir meblağ belirlenmiştir. Bu meblağın iki üç milyon euro civarında olduğu belirtilmektedir. Ancak bu sadece kırk sekiz kişinin müşteki olduğu ve şikayetçi olduğu dosya kapsamındadır. sekiz yüz dokuz yüz kişi arasında bir e, bu suçtan zarar gören insanın olduğunu düşünüyoruz. Ve ortalama da ne yazık ki yüz elli iki yüz milyon euro civarında bir dolandırıcılık e, ağından bahsedilmektedir. E, vatandaşlarımız bunlara dikkat etmelidir. Çünkü kısa zamanda e, para kazanacağı e, vaadiyle hareket edilen şeylere çok dikkat etmesi gerekmektedir. Soruşturma bir yıldan beri devam ediyor. Titizlikle e, devam eden bir soruşturma mevcut.
Ee, soruşturma e, belli bir aşamaya geldi ve savcılık tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etti. İki şahıs mahkemeye sevk edildi, iki şirket e, sahibi ve tutuklandılar. Ancak bu ekibin arkasında daha birçok insanın olduğu söyleniyor ve polis bunu da araştırıyor. Örneğin iki kişi var, yakalama var hakkında şirket sahipleri ve yöneticileri, ancak onlar yakalama çıkmadan yurt dışına kaçtılar ve e, kırmızı bülten çıkaracağına da biz inanıyoruz.
Evet, biz yaklaşık bir aydır bu soruşturma dosyasını takip etmekteyiz. Dosya sonunda MASAK raporu geldikten sonra şüpheliler hakkında tutuklama kararı çıktı. Gelen MASAK raporunda da şüphelilerin birden fazla para akışı var ve bu para akışları yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyonlara kadar çıkmakta. MASAK raporuna göre de bu paralar suçtan elde edilen gelir kapsamına alınmıştır. Buna göre de MASAK para, para akışlarının hayatın olağan akışına aykırı olduğunu ve aklama suçunu oluşturduğunu beyan etmiştir. Buna göre de Sayın Savcılığımız tutuklama kararı çıkarmıştır.